Evet arkadaşlar. Üçüncü bölüm. Hoş geldiniz. Ya birazdan da dördüncü bölüm. Bir tane daha çekeceğim. Beşinci bölüm olacak. Sonuncu çadırını çekeceğim. Altıncı olacak. Hadi bakalım girelim buraya. Şimdi arkadaşlar size bir tane bir şey çizeceğim. Onları yapın. Evet arkadaşlar, şunu yapın bir tane. Bir tane de şunu yapın. Bir de bunu yapın arkadaşlar. Rica ediyorum şimdi. Sonunda yapacaksınız bunu. Unutmayın. Şöyle bekleteyim. Unutmayın diye. Şimdi kapattım burayı. Girelim. Kençara! Ning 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 ning. Dang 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 dang. Kençara! Ning ning. Kençara. Ring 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 ring. Ring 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 ring. Köylü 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 varken sıkma sıkma bay, sıkma boy, sıkma bay. Inganga boy. Buraya bir tane tavşan çizeceğim. Birazdan çizeceğim. Aa, buraya gidelim. Nerede görevimiz vardı? Açıl tedavi. Açık tedavi dememiz gerekiyor. Şimdi nereye gitme? Misafir. Gidelim hemen. Ya Allah.
Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Evet, 7 numara, seni bir yerden hatırlıyorum sanki.
Erin.
Gerçekten bu Ecrin'den.
Er.
Anneciğim çok incesin, her zamanki gibi.
Ecrin. Er.
Çok teşekkür ederim. Vallahi Selçuk Bey, kayınvalidem kayınpederim diye demiyorum. Ben evlatlarımdan
Harita. Ç Ç
sağ olsunlar. Çok
T.
Annem tabii çok çok severim onları. Hatta ne yalan söyleyeyim, babamın yeri çok önemlidir.
Kinçara.
Biz böyle fırsat buldukça hafta sonları falan tekneyle balığa falan çıkarız. Baba oğul. Çok güzel olur.
Şarvel. Öyle değil, şimdi burayı çizelim.
Güzel.
Lan ben neresi lan görelim.
Bizim damatlar nerede?
Veletler yeri galiba oğlum.
Ben ha.
Herkes delirmiş yani ama yani daha sadece 4 ve 5'in
Enina gincara
Yani kaç yaşında belli değil abi. Kesin 5-6 yaşında falan velet.
Gandara. Bismillahirrahmanirrahim ya.
4 numara niye boş boşuna basıyorsun?
Ya.
Tanıdık gelebilir
Kincara ning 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 ning.
gerekiyor.
Ning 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 ning.
Yani o kadar
Ra ding ning ning ning. Ni kincara ning ning ning. Ning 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 ning. Kincara ning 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 ning.
hiçbir yerde
Nane odi.
Bilerek söyleyeyim. Sen beni tanımış olabilirsin ama ben seni hiçbir yerde
Ning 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 ning.
Ne kadar güzel anlaşıyorsunuz. Ne güzel bir aile.
Ben
Rani ning ning.
Vallahi böyle evlatlarımız olduğu için çok şanslısınız Hicran Hanım.
Ki kincara. Bir dakika
Neler var?
şimdi ne?
O nasıl bir konuşma?
Anasını babasını sokağa atanlar mı istersiniz? Evine almayanlar mı istersiniz? Ya görüyoruz.
6 numara sen de veletsin. Buradaki oynayan çoğu kişi velet olabilir ama sen sana göre
Bakın arkadaşlar tam çok kızdım. Bak bu ya yorumları yazın nasıl bunu yaptığınızı.
istediğini
İnsan biraz vicdan, biraz
Yapanlara kalp bırakacağım. Şimdi yanaklarını de yapalım.
Neden dersen zaten bu oyunun böyle 5-6 yaşlar için değil 9 numara.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yani rapor edersek 13 yaşından
Ya.
Benim için tamamdır Panayır.
küçük diyor. O zaman zaten direkt oyundan ban yiyecek.
Bu işi daha fazla uzatmanın anlamı yok. Yarın ofise gel, şu sözleşmeyi imzalayalım.
6 numaraya kesinlikle hak veriyorum. 4 ve 5 ikisinden biri Joker.
Vallahi hiç
4
Ben küfür etmedim bismillah ya.
öyle bir şey Koşa koşa geleceğim. Koşa koşa.
Allah'ım sen bana sabır ver. Ben küfür etmeyeyim.
Ben de böyle boş boşuna basıyorsunuz.
Küfür mü ettim?
Biz görev yapmaya çalışıyoruz.
Küfür mü ettim ben?
Herkes basıp basıp.
Allah Allah ya.
Arkadaşlar, arkadaş olmak isteyenler beni eklesin. 9 numara biraz mantıklı konuşsun.
Nace.
Abi.
Nace. Nace.
2 numara, 9 numara
Nace. Nace.
Ne yapıyorsun ya burada?
Nace.
konuşma. Ben kimsenin sana karışıklık falan istemiyorum. Umurumda değil kimsenin.
Kincara.
Evet efendim, Prenses için özel sipariş. Asiye Hanım'a televizyon lazımmış
Kincara.
Burada oyunda yaş sınırı var.
da. Ya cimcime babaannene derbi izleyeceğiz ya Fenerbahçe.
Sabah
Sabah soruyordu o da. Bu telefondan izlenir mi maç falan diyordu bana.
Yaş sınırı var bu oyunun.
Eniştemlere gittiler babamla, yemekteler.
Artı 18 yapıp geçmişsin.
Kincara.
3 numara elleme elleme, çok da
Babam eniştemi yemeğe
Ben küfür mü ettim Allah'ım ya?
Misafirlerimi geliyormuş.
Numara
Bu arada 10 numara.
Bir şeyler söyledi ama.
Burada iki tane joker yok.
Ya elleme.
10 numara bir şey diyeceğim sana. Yalnız burada iki tane.
Gıcırma 2 numara.
10 numara yalnız burada iki tane joker yok bir kere.
8 numara adım çok güzel.
Yalnız 10 numara yalnız burada bir kere iki tane joker yok.
Başka zaman
Arkadaşlar oylamaya başladık. Ben ne verdim?
Belki bizim kız kocasından
Herkes 4 kişi de orada verdi.
Efendim kusura bakmayın.
4 kişi diyorum.
Benim şekerim var da.
Kişi vermişti lan.
Biz hiç tatlı yemeyelim. Müsaadenizi isteyelim. Hadi İcra. Kalkalım.
Allah'ım. Bana siz yapın. Bana ne bana.
Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar. Ya Allah.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk, merhaba. Afiyet olsun. Hayırdır Raci? O ne öyle?
Yine çıktı.
Ya bugün derbi var da. Derbileri bizim İcra'nınla totemimiz var da.
Thanos.
Kız unuttun mu derbiyi? Ha? Kaybederiz vallahi. Ne yapıyoruz? Müştemilata mı geçelim yoksa burada büyükte mi izleyelim diyorsun? Ne diyorsun?
Vallahi ben
Baldi
Sen oraya geç istersen.
4 numara.
Çat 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 çat.
Numara. Sen de sinirlendim. Oğlum burası bizim babamızın eskiden SMS'i var. Arkadaşlar ağlamasın.
Hiçbir şey anlamıyorum ben.
Lan sana bir şarkı.
Sen çekeceksin herhalde
La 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 la.
Değil mi? Yoksa bu gece
English please.
Kayıp Ne zaman gideceğiz?
Şimdi ben ne diyeceğimi biliyorum burada.
Ne zaman geleceğim lan? Senin ben de senin ananı sikeyim.
Oh my god.
Öncelikle bir şey demeyeceğim. 9 numara niye boşu boşuna basıyorsun? Şimdi ben her şeyi söyleyeceğim. Ben Joker'im, tamam mı? O yüzden siz herkese verebilirsiniz. Ben Joker'im. Vallahi 9'dan kurtulalım.
Ablamış lan, ben babam sandım.
9'dan kurtulalım. Burada herkes 9'a versin. Şu 9'dan kurtulalım. Ben Joker'im zaten.
Ya oğlum bana geliyor. Da şarkı çalıyordum. Ama 10 numara sana bir şey söylemek istiyorum. Duymadım. Yalnız burada bir kere iki tane joker yok. Sadece bir tane joker var. Ben köylüyüm, yemin ederim.
Ya abi yemin ederim ya. Boşu boşuna tıklıyorsunuz. Ya abi biz burada görev yapıyoruz. Abi benim gibi gidip hemen iş yapıyorsunuz, basıyorsunuz yani çok boşu boşuna basıyorsunuz. Yani şu an oyundan çıkmak isterim ama AFK olmak da güzel bir şey değil aslında. Kanal zaten gitmiş. Ya abi burası oyun oynamak için. Boşu Boşuna basmak için bir alan değil. Yani boşuna boşuna basmayın. Tam görevimi pişiriyordum. O sırada ya 7 maç diyorsun. Yani direkt oyuna başladığımız gibi yani. Görevimi bile yapamıyorum.
Oğlum sabır ver. Hiçbir görev yapamadık oğlum. Ya.
9 numara, 9 numara mal. 9 numara bebe. 9 numara kesin
Çünkü manana. Çünkü manana. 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 Sunkut manana. Kinçara. Nını. Oğlum sürekli haberleşme kesintisi. Haberleşme kesintisi ya. Hı. Haberleşmeyi yapıp geldik. Lan. Heh. Bu beni öldürecek. Yardım. Hı. Oh ya. Of. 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 Of ya. Of ya. Allah'ım. Oh oh. Allah'ım ağzı niye kaçıyorsun sen ya? Ağzı niye giriyorsun oğlum? Yanında dursaydın kazanacaktık. Karnım ağrıyor zaten. Çünkü Maş. Ding banana. What? What? No. What? No. What? No.
Apıtı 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 apıtı.
Çünkü mono. Mono. Mono.
Ay, ay, ay.
Ben de gezmek isterim.
Hızlı gidelim. Kim benimle gezmek isteyen dedi. Oh be, rahatça görevimi yapabiliyorum be. Sonunda be. Sürekli buton buton buton. Ya! Allah'ım dedim ki sürekli buton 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 dedim. Kurtuldum dedim. Tam görevimi bitirecekken butona bastı.
Bir numara otistiksin. Kesin Joker olduğunu belli ettik. Biraz zihinsel mantık olsaydı sen de bunu yapmazdın. Bir numaraya es geç herkes. 30 saniyeyi beklemesin, hemen geçsin. Konuşmayı bitir. Bir numara bak basmadım, otistik gibi bastım. İnşallah vampir seni gebertir. Kudur amına koyayım. Kudur inşallah. Geber amına koyayım. Direkt basma, otistik inşallah bir takip eder. Onu öldürürken basam.
Ne? Tamam arkadaşlar, ben birazdan banyo yapacağım. Birazdan da çıkacağım. Söyleyeyim. Bir daha butona basmayayım. Bir kere kazanalım ya.
Buradan Maple'ye sesleniyorum. Abi böyle kişileri almayın şu oyunu. Ne olur yarabbim ya Resulallah. Tekrar sana da buradan sesleniyorum. Böyle otistikleri alma yarabbim. Oğlum boşu boşuna. Ya bakın basmayın şu an. Yani ikinci oyun oldu. İkinci defa. Yani ikinci defa dedim. Yani üçüncü olmuştu. O da 10. 20. falan olmuştur. Boşu boşuna tıklayıp basıyorsunuz. Bakın valla benim <laughs> ya sabır ya. Gerçekten deli oldum artık.
Yıldız. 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 Yıldız.
Numara yani.
Yıldız.
3 numara. O nasıl bir hızlı konuşma Tamam anlatacağım.
Yıldız. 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 Kinçara, çinka.
Oyunda bir şey 3 numara yok. Oyunu öldüren yani vampir kimse öldürürüm.
Kinçara. Ding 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 Kinçara.
numara. Amin amin. İnşallah çilek duamızı görmüştür veya Allah böyle bir şey yapar bize. Arkadaşlar ilk öncelikle 2 numaraya buradan sesleniyorum. 2 numara hem beni takip ediyorsun. Hiçbir şey olmamış gibi de normal de duruyorsun. Arkadaşlar en sevdiğim 2 numara. Vermeyen maldır bana. Bana verirsen de 10 numara.
Abi Joker, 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 Joker.
Beni dinle, beni dinle, beni dinle, beni dinle.
Joker kim? Otistiklere dinlemeyin, otistiklere dinlemeyin.
Bak bana verin. 2 numaraya verin. Ben değilsem 10 numaraya verin arkadaşlar. İzleyin bak.
Arkadaşlar ya iki Joker ya vampir ya köylü ya da 10 numara Joker ya o vampir ya da o vampir.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor. Abi Joker, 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 Joker. Abi 2 numara Joker, 2 numara Joker, 2 numara Joker, 2 numara Joker,
İkisinden biri Joker.
Yarrak
Bambaş. Çünkü banana. Banana. Çünkü banana. Chicken banana. Banana. Chicken banana. Chicken banana. Banana. Görevlerimizi yapmak istiyorum ben ya. Çünkü banana. Apletip çıkmadık ya. Apletip çıksa var ya. Kimse... Ya of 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 ya. Sadece bir tane görev yaptım.
Arkadaşlar 2 numara değilse bana verin. Bakın Joker değil 2 numara. Kesinlikle Joker değil.
Allah lan.
Söylüyorum arkadaşlar. Herkes 2 numaraya versin. Bakın 2 numara değilse bana verin. Lütfen bakın Joker değil bakın. Bana doğruyu söylüyorum arkadaşlar, 2 numara vampir.
Bir de atlı.
2 numara değilse bana verin. Bakın 2 numara değilse 2 numara değilse gidin başka 10 numaraya verin. Tamam mı? 2 numara değilse bana verin. Çok özür dilerim bu arada.
Sana bir şey diyeceğim. Ama ne dedim? Basamasaydın söyleyebilirsin şu şeyi. Ama güven bir kere tam ikinci numaraya veriyorum.
Verin bana 10 numaraya verin. Benden sonra 10 numaraya verin. Telefon mu çalıyor?
Allah'ım.
Evet. Bana verin tamam mı arkadaşlar?
Çünkü pandana.
Vermezsiniz değilsiniz.
Çünkü pandana. Panana. Panana. Çünkü panana.
Ya bakın. 10 numara.
Çünkü panana. Banana.
Bakın.
Banana. Çünkü
2 numara Joker. Ya belki 1 numaraya 2 numaraya yakın arkadaşlar.
biliyor musun?
2 numara Joker'se kazanıyor. 7 numara şartıyordu.
Biliyor musun? Şuna bakalım.
Ya bak her türlü öldürecek ama oyun her türlü Dinlemeyin boş verin, her türlü eğlenecek zaten ya.
Bir dakika okuyayım ben. Çen manana.
Mal mısınız? Vermeyin vermeyin. Otistik o mal.
Çen manana. Mana. Mana mana. Mana mana mana. Mana mana.
La. O saniye. Ya ona duymasanız da. Şimdi özür diliyorum. Kendimi kaptırdım.
Arkadaşlar yalvarıyorum, bana güvenin lütfen. Kesinlikle 2 numara Joker bana belirtiyor. Çünkü şöyle diyor, bana verin diyor yani. Yani Joker söylüyor bunu. İlla ısrar ediyor yani, bana verin diyor. Ya illa yapacak bunu yani. Arkadaşlar bence kesinlikle 2 numara Joker. Yani ben vermeyeceğim. Kesinlikle vermeyin. Joker olduğunu buradan bırakıyor zaten. İlla ısrarla bana verin diyor. Eğer ben çıkmazsam da ona verin. Zaten oyun bitecek.
Peki nereden bilecek 6 numara? Gerizekalı ne var Joker'dir? Nereden bileceğim?
Ah.
Nereden bileceğim?
Arkadaşlar ben birazdan yıkanacağım.
Nereden bileceğim?
Zaten.
Atağa geldi söylemek. Bir şey diyeceğim. Şu 5 numara el değil. Ben 2 numarayı
Tamam o zaman 8'e verin.
Lan bana verin lan.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ben 7 numarayla 9 numarayı veriyorum.
Boş geçin.
A patı patı a patı a patı patı a. Aha aha.
Göreceğiz. Ama sizin ben. Herkes 8'e versin. Herkes 8'e versin. 8.
Sen gerizekalı. Görevimi bile yapmadım ya. Patı patı a patı. Hızlı bitsin, hızlı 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 hızlı. Hızlı bitsin, hızlı.
Bir atletik muzdan. Oh be. Sonunda atletik muzdan çıktı biri ya. Mal. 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 <laughs> Mal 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 mal. Atletik muzdanı çıktı mal. <laughs> Yaşamam bir. Ha, battı battı. Görevleri yapalım da kazanalım. Benim görevim bitti. Siz hep 8 8 sen niye önceden gitmiyorsun yanıma ya?
Gerçekten. Yok yok, sıkıntı değil.
Geceler.
5 yap. 5 yap.
Atın lan beni.
Bir numarayı ben. Ben 6 numarayı.
Lan niye başlatıyorsun? Bu turda oynamayacağım tabii, vampir olurum. Ya vampir, vampir, vampir. Şimdi ben bu butona basacağım.
3 kere oynadım. 8 152 kere oynadım. Yine Yine köylüyüm ya.
Kana kana mana yem you know yem game start up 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 up. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Bye bye. Hadi bye bye. Allah kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Bana abone. No, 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 anne, kaçıyor. Yok, kaçıyor şurada derdi. Şanına Allah kaçıyor. Kaç, kaç, kaç. Hanım. Na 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 na. Let me check it out. Hay, hay, hay.